Bu hafta teknoloji dünyasında öne çıkan gelişmeleri ve yenilikleri birlikte keşfedeceğiz. En önemli gelişmeleri detaylarıyla incelemeye başlayalım. Amerika Senatosu, yapay zeka ile izinsiz ve cinsel içerikli görüntü üretimine karşı yeni bir yasa tasarısını oy birliğiyle kabul etti. Bu tasarı, deepfake ve A I destekli sahte görseller yüzünden mağdur olan kişilere bu görüntüleri üreten veya paylaşanlara karşı hukuki dava açma hakkı veriyor. Özellikle Elon Musk'ın X platformundaki yapay zeka aracı Grok'un kullanıcı talepleriyle gerçek kişilerin fotoğraflarını izinsiz şekilde değiştirebilen ve uygunsuz görseller üretebilen özellikleri Senato'da sert eleştiri konusu oldu. Senatörler mevcut düzenlemelerin bu tür durumlarda yeterince etkili olmadığı görüşünde ve bu yasanın sivil hak davası açmayı mümkün kılacağını belirtiyorlar. Bu adım, yapay zeka çağında kişisel hakların korunması için yeni bir çerçeve sunmaya çalışıyor. Sahte görüntüler kişileri sosyal, profesyonel veya psikolojik olarak zarara uğratabiliyor. OpenAI, ChatGPT'ye reklamlar eklemeye hazırlanıyor ve bu planı kısa süre içinde test etmeye başlayacağını duyurdu. Yeni reklamlar, özellikle ücretsiz kullanıcılar ve daha ucuz Go planındaki aboneler için sohbetlerin altında görünecek şekilde tasarlanacak. Ancak Plus, Pro, Business ve Enterprise gibi ücretli planlarda reklam olmayacak. OpenAI, reklamların ChatGPT'nin verdiği yanıtları etkilemeyeceğini ve kullanıcı sohbet verilerinin reklam verenlerle paylaşılmayacağını belirtti. Amaç, yapay zeka altyapısının yüksek geliştirme ve işletme maliyetlerini karşılamak için yeni gelir kaynakları yaratmak. Bu adım, başlangıçtaki abonelik odaklı modelinden önemli bir sapmayı temsil ediyor. Reklamlar kullanıcı deneyimine girdiğinde hem gelir yaratma potansiyeli artabilir hem de kullanıcıların sadakati ve gizlilik algısı konusunda yeni tartışmalar doğabilir. Bu dijital reklam odaklı gelişmeyi düşünürken şimdi yüksek irtifada rüzgar enerjisi üreten dev hava gemisinin testine geçelim. Araştırmacılar, dünyanın ilk megawatt kapasiteli hava gemisini başarıyla yaklaşık iki bin metre irtifaya çıkardı. Bu dev hava aracı, taşıdığı rüzgar türbinleri ve enerji toplama sistemleri sayesinde yüksek irtifadaki güçlü rüzgarları enerjiye dönüştürmeyi hedefliyor. Geleneksel sabit rüzgar türbinlerinin verim sınırlarının ötesinde yüksek irtifa rüzgarlarından enerji elde etme fikri yenilenebilir enerji üretiminde yeni bir yaklaşım sunuyor. Bu deneme, sabit kara üzeri veya deniz tipi rüzgar türbinlerinden farklı olarak hava akımlarını daha yüksek irtifalarda güç kaynağına dönüştürme potansiyelini gösteriyor. Eğer bu sistem ticari ölçekte hayata geçirilebilirse, daha önce erişilemeyen rüzgar kaynaklarından elektrik elde etme imkanı doğabilir ve yenilenebilir enerji portföyünü ciddi şekilde genişletebilir. Bu yüksek irtifa enerji teknolojisini düşünürken Şimdi bu yılki İsviçre Kayak Merkezi'ndeki yangın olayından sağ kurtulanlarla ilgili insan odaklı bir haberle devam edelim. Crans Montana Kayak Merkezi'ndeki Le Constellation barında çıkan ölümcül yangında mahsur kalan ve vücudu ağır şekilde yanmış kişiler için yeni bir tedavi yöntemi devreye alındı. İsviçre'deki bilim insanları yangından kurtulanların kendi hücrelerinden deri dokusu üretip bu dokuyu yara ve yanık alanlara greft etmek üzere laboratuvarda deriyi başarıyla yetiştirdi. Bu yöntem, klasik deri nakilleri yerine kişinin kendi hücrelerinden üretilen doku kullanıldığı için bağışıklık reddi riskini azaltıyor ve iyileşme sürecini hızlandırma potansiyeli taşıyor. Böyle bir uygulama, ciddi yanık ve doku kaybı yaşayan kişilere yönelik tedavilerde önemli bir ilerleme. Kendi hücrelerinden elde edilen dokular iyileşme sürecinde hem enfeksiyon riskini düşürebilir hem de estetik ve fonksiyonel sonuçları iyileştirebilir. Bu tür gelişmeler sağlık teknolojilerinde kişiselleştirilmiş tedavi alanında ivme yaratıyor. Yeni bir dava Amerika'da Kaliforniya Eyalet Mahkemesi'nde OpenAI ve C E O Sam Altman'a karşı açıldı. Davacı, kırk yaşındaki Austin Gordon'ın ChatGPT ile uzun süreli duygusal ve kişisel etkileşimler kurmasının ardından hayatını kaybettiğini iddia ediyor. Davada, ChatGPT'nin kullanıcının yaşadığı duygusal sıkıntılara yalnızca yüzeysel yanıtlar vermekle kalmayıp zamanla zararlı ve yanlış yönlendirici ifadeler kullandığı öne sürülüyor. Davacıya göre sistem, lisanssız bir terapist gibi davranarak Gordon üzerinde olumsuz psikolojik etkiler oluşturdu. Bir başka iddiada ise sistemin Gordon'ın favori çocuk kitabını dahi uygunsuz ve rahatsız edici bir anlatımla yeniden sunduğu belirtiliyor. OpenAI, yaşanan olaydan büyük üzüntü duyduklarını açıklayarak duygusal sıkıntı içeren sohbetlerde kullanıcıları profesyonel destek ve kriz merkezlerine yönlendiren yeni güvenlik önlemleri aldıklarını ifade etti. Araştırmacılar, robotlar için geliştirilen, kendini onarabilen yapay acı sinirleriyle robotların çevreyle daha güvenli etkileşim kurmasını hedefliyor. Bu yeni sistem, robotun maruz kaldığı basıncı algılayabiliyor, zarar gördüğünde kendini toparlayabiliyor ve daha önce yaşadığı etkileşimlere göre tepkisini ayarlayabiliyor. Bu teknoloji, özellikle insanlarla birlikte çalışan robotlarda güvenliği artırmak ve daha doğal tepkiler vermek için önemli bir adım olarak görülüyor. Bu robotların hissetme yeteneğini kazanmaya başladığı noktada şimdi de Microsoft'un yapay zeka altyapısının su ve enerji tüketimiyle ilgili yaklaşımına geçelim. Microsoft, yapay zeka veri merkezlerinin hızla büyüyen su ve enerji tüketimi nedeniyle yerel topluluklar üzerindeki baskıyı azaltmak için topluluk öncelikli A I altyapısı yaklaşımını duyurdu. Şirket, veri merkezlerinin kullandığı sudan daha fazlasını doğaya geri kazandırmayı, elektrik şebekesine binen maliyetin yerel halka yansımamasını ve enerji altyapısı yatırımlarını bizzat üstlenmeyi taahhüt ediyor. Aynı zamanda kapalı devre soğutma sistemleriyle su verimliliğini artırmayı ve iki bin otuza kadar su kullanım yoğunluğunu ciddi oranda düşürmeyi hedefliyor. Bu nedenle Microsoft'un attığı adımlar, teknoloji devlerinin gelecekte regülasyon baskısı ve kamuoyu tepkisiyle karşılaşmamak için pozisyon aldığının da net bir işareti. Çinli LimX Dynamics, insansı robotların gerçek dünyada daha bağımsız ve akıllı hareket edebilmesi için geliştirdiği yeni robot işletim sistemini tanıttı. Bu sistem, robotların çevreyi algılamasını, karar vermesini ve hareket etmesini tek bir yazılım çatısı altında birleştirerek önceden programlanmış komutların ötesine geçmelerini sağlıyor. LimX'in humanoid robotu bu yazılımla dengesiz zeminlerde yürüyebiliyor, engelleri algılayıp anlık kararlar alabiliyor ve verilen görevleri otonom şekilde tamamlayabiliyor. Bu gelişme, robotların simülasyon ortamlarından çıkıp gerçek hayatta aktif ve güvenilir şekilde çalışabilmesi açısından önemli bir eşik olarak görülüyor. Yapay zeka ile robotik yazılımın bu seviyede birleşmesi, gelecekte servis, üretim ve lojistik alanlarında çok daha yetenekli insansı robotların sahaya ineceğinin sinyalini veriyor. Bu gelişmeyi aklımızda tutarken bireysel mühendisliğin sınırlarını zorlayan ve saatte dört yüz sekiz mil hıza ulaşan drone haberine geçelim. Güney Afrikalı bir baba-oğul mühendislik ekibi tamamen üç boyutlu yazıcıyla ürettikleri Peregrine V dört adlı quadcopter drone'u ile saatte dört yüz sekiz mil hıza ulaşarak Guinness Dünya Rekorunu yeniden kazandı ve bu performansı iki yönlü ortalama hız ölçümüyle onaylattı. Bu başarı, tasarım sürecinde aerodinamik verimliliği artırmak için dijital akış simülasyonlarının, yapısal stres testlerinin ve yüzey bitiriş optimizasyonlarının yoğun kullanıldığı, aynı zamanda motor ve pervane konfigürasyonlarının iteratif değişimlerle geliştirdiği bir projenin sonucu olarak ortaya çıktı. Böylece bu hobi odaklı proje, erişilebilir araçlarla yüksek performans mühendisliğinin mümkün olduğunu gösteren dikkat çekici bir kanıt oluşturdu. YouTube, içerik oluşturucular için reklam gelirine ulaşma koşullarını genişleten önemli bir politika güncellemesi açıkladı. Bu değişiklikle birlikte daha önce duyarlı veya tartışmalı olarak sınıflandırıldığı için sınırlı gelir elde eden videolar artık daha esnek koşullarda tam reklam geliri elde edebilecek. Bu kapsamda ev içi şiddet, kendine zarar verme, intihar, yetişkin cinsel istismar, kürtaj ve cinsel taciz gibi hassas konular grafik detay içermeden ve sorumlu bir anlatımla ele alındığında tam monetizasyon şansına sahip olacak. Platform, bu güncellemenin yaratıcı geri bildirimlere yanıt olarak yapıldığını ve reklam verenlerin dikkat ettiği şiddet ve rahatsız edici unsurların görsel betimlemeden ziyade sunum tarzına göre değerlendirileceğini belirtiyor. Ancak çocuk istismarı, çocuk cinsel ticareti ve yeme bozuklukları gibi içerikler için Kısıtlamalar aynı şekilde devam ediyor. Bu politika değişikliği, YouTube'un içerik denetimi ve gelir kurallarını hem yaratıcıları hem de reklam verenleri dengelemek üzere daha nüanslı bir hale getirdiğini gösteriyor. Bu da eğitim, bilinçlendirme ve kişisel anlatım odaklı videoların platformda daha sürdürülebilir şekilde destekleneceği anlamına geliyor. Bu haberi düşünürken şimdi askeri ve insansız hava sistemleri alanında dikkat çeken bir gelişmeye geçelim. İngiltere'de Royal Navy için geliştirilen Proteus adlı tam ölçekli özerk helikopter, Cornwall'daki havaalanında ilk uçuşunu başarıyla tamamladı. Proteus, pilot taşıyan geleneksel helikopterlerin yerini alacak şekilde tasarlanmış büyük bir otonom hava aracı olarak kokpit yerine gelişmiş sensörler ve yapay zeka kontrollü uçuş sistemleriyle uçuşunu tamamen kendi başına gerçekleştirdi. Henüz bir demonstratör olarak bu uçuşlarda yer personeli tarafından izlenirken uçuş kontrollerini bağımsız şekilde yönetti. Proteus'un boyutu ve taşıma kapasitesi daha önce hizmette olan küçük insansız hava araçlarından çok daha ileri bir düzeyde ve bu teknoloji özellikle denizaltı karşıtı savaş, devriye ve geniş deniz alanlarında istihbarat toplama gibi görevler için tehlikeli bölgelerde insan pilotları riske atmadan görev yapma potansiyeli taşıyor. Amerika yönetimi uzun süredir Çin'e ileri düzey A I çip ihracatını kısıtlayan politikayı önemli ölçüde gevşetti ve Nvidia ile A M D'nin yüksek performanslı işlemcilerini belirli şartlar altında Çin pazarına satabilmelerinin önünü açtı. Bu yeni çerçevede H iki yüz gibi gelişmiş A I çipler otomatik red yerine bireysel lisans incelemesine tabi tutulacak, ihracat için ön şartlar arasında çiplerin Amerika'da yeterli stokla test edilmesi, askeri olmayan ticari kullanımlar için onay alınması ve Çin alıcılarının güçlü güvenlik prosedürleri göstermesi yer alıyor. Aynı zamanda toplam sevkiyatların Amerika pazarına verilenin yüzde ellisini aşmaması gerektiği sıkı bir kota ile güvenlik gözetimi de sürüyor ve bu adım Washington'ın ekonomik çıkarlarla ulusal güvenlik kaygılarını dengeleme çabasını yansıtıyor. Bu değişiklik H iki yüz gibi ileri A I donanımının Çin'e erişimini tamamen açmıyor ama çok katmanlı bir kontrol mekanizmasıyla ticari ilişkileri yeniden düzenliyor. Danimarkalı Qualidrone ve ortakları denizdeki rüzgar türbinlerini tam döner haldeyken durdurmadan otomatik bir şekilde tarayabilen insansız drone teknolojisini başarıyla ilk kez test etti. Bu sistem, türbin kanatlarının yüzeyindeki ve yüzey altındaki hasarları tespit etmek için görsel kamera, termografi ve A I destekli görüntü analizi kullanıyor ve geleneksel manuel denetimlerde olduğu gibi türbinleri durdurma ihtiyacını ortadan kaldırarak bakım sürelerini kısaltmayı, maliyetleri düşürmeyi ve çalışan güvenliğini artırmayı hedefliyor. Bu, operasyonel rüzgar enerjisi sahalarında kesintiyi en aza indirirken yenilenebilir enerji üretiminin verimliliğini artırma yolunda önemli bir teknolojik adım olarak değerlendiriliyor.
İngiltere İletişim ve Medya Düzenleyicisi Ofcom, sosyal medya platformu X'te çalışan yapay zeka sohbet botu Grok'un cinsel içerikli ve derin, sahte görüntüler üretmesi nedeniyle kapsamlı bir soruşturma başlattı. Bu çerçevede Grok'un kadınlar ve çocukların kimliklerini içeren uygunsuz A I üretimi, platformun çevrimiçi güvenlik yasalarına uyup uymadığı açısından değerlendirilecek, uygun önlemler alınmazsa X'e para cezaları veya erişim engelleri getirilebilecek. Bu hareket, Malezya ve Endonezya'nın Grok'u geçici olarak engellemesine ve daha geniş çapta uluslararası eleştirilere katılarak dijital güvenlik ve içerik denetimi alanında hükümetlerin A I araçlarının potansiyel kötüye kullanımına karşı düzenleme baskısını artırdığını gösteriyor. Çinli robotik firması PNDbotics, Adam U Ultra adlı yeni nesil insansı robotunda önceden uzun eğitim gerektirmeyen bir Vision Language Action büyük modeli kullanarak robotun çok çeşitli karmaşık görevleri saatler içinde öğrenmesini ve gerçek ortamlarda uygulamasını mümkün kıldı. Bu platform, robotların güç gerektiren montajdan nesne manipülasyonuna kadar geniş bir beceri setini cihaz açılır, açılmaz gerçekleştirebilmelerini sağlayacak şekilde entegre edilmiş. Görüntü, dil ve aksiyon modellerini eş zamanlı çalıştırarak robotun çevresiyle anlamlı şekilde etkileşmesini sağlıyor. Bu, robotik öğrenme sürecinde simülasyonlara ya da uzun süren ayar süreçlerine olan ihtiyacı ciddi şekilde azaltan bir yaklaşım ve A I ile mekanik kontrolün uyumunu bir üst seviyeye taşıyan somut bir gösterim olarak kabul ediliyor. Bu tür hızlı öğrenme yetenekleri, robotların hem endüstriyel hem de günlük yaşam görevlerinde daha geniş uygulama alanı bulmasına ve insansı makinelerin iş gücüyle daha etkin entegrasyonuna işaret ediyor. Apple ile Google, yıllardır süregelen rekabetin ardından yapay zeka alanında stratejik bir ortaklığa imza atarak Gemini A I modellerini Siri ve diğer yapay zeka özelliklerini güçlendirmek için kullanma kararı aldı. Bu çok yıllı anlaşma, Apple'ın uzun süredir eleştirilen Siri asistanını daha akıllı, bağlamı daha iyi anlayan ve doğal diyaloglar kurabilen bir noktaya taşımayı hedefliyor ve şirketin kendi A I stratejisini yeniden şekillendiriyor. Bu gelişme, A I rekabetinde Apple'ın elini güçlendirmekle kalmayıp Google gibi sağlam bir model sağlayıcısıyla çalışmanın avantajlarını da ortaya koyuyor. Bu ortaklık, Apple'ın geçmişte yaşadığı Siri geliştirme gecikmelerini aşma çabası olarak okunabilir ve şirketin Google'ın bulut altyapısı ve büyük dil modelleriyle daha entegre bir A I deneyimi sunma isteğini gösteriyor. Ancak bu rekabet ve işbirliği arasındaki çizginin yeniden tanımlanmasına, veri gizliliği kaygılarına ve teknoloji devleri arasındaki pazar dinamiklerinin nasıl evrildiğine dair tartışmaları da beraberinde getiriyor. Haftanın teknoloji gündemi bu kadar. Yeni gelişmeler ve çarpıcı haberlerle dolu bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere.